Caner, bak ben ta buralara kadar geldim. Beni böyle yüzüstü bırakamazsın.
Ayda! Ya ben sana çık gel mi dedim?
Ya sen ne pis ne adammışsın ya. Daha bir yıl öncesine kadar yalvarıyordun evlenelim diye. Ne oldu şimdi?
Gonca, ne yapayım? Elim kolum bağlı işte. Ailem böyle istiyor. Hem birkaç sene bekleyeceksin canım.
Bekleyemem Caner. Ya beni nasıl bu halde bırakırsın ya?
Ne, ne varmış halinde? Neyse, benim gitmem lazım.
Tamam Caner Efendi, görürsün sen. Ben de sana ömrü billah çocuğunu göstermeyeceğim, görürsün. Başkalarına baba diyecek çocuğun. Ah. Hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk kızım. Ay ne yaptın Goncacığım? Sıkılmadın değil mi evde?
Yok canım, sıkılmadım Muazzez teyze. Temizlik falan yaptım işte.
Ha.
Bak kızım, sana ufak tefek bir şeyler aldık. Hadi giyin donan da şöyle kendine gel bakayım.
Sağ olun.
Ben size orada da söyledim. Niye zahmet ettiniz ki? Giymez bizim kız şimdi bunları.
Artık yok benim için Caner. Aa anne olur mu? Giyerim tabii ki. Teşekkür ederim.
E iyi. Hadi bir giy bakalım görelim.